Aidatlara bakacağız. Kiraları hep konuştuk bugüne kadar ama son dönemde aidatları çok daha fazla konuşuyoruz. Çünkü kiralarla yarışır vaziyetteler, kiraları takip eder vaziyetteler. Öyle ki 2025'in devreye girmesiyle, yani yeni yıla girmemizle birlikte fahiş zamlar var henüz ikinci ay. %67'yi bulan artışlardan bahsediliyor. Bazı lokasyonlarda, böyle lüks muhitlerde 60 bin liranın üzerinde aidat ödenen noktalar, evler söz konusu. Bu durumun içinden çıkılabilir mi? Ne olur, ne biter onu değerlendireceğiz ama bir bakalım aidatlar nasıl zamlanmışlar, nerelerde, nereden nereye gelmişler. Esenler 1200 ile 1700 lira arasındaymış 2024 yılında. Bu yıl 2000 ila 3000 lira arasında artış oranı %67. Maltepe 2500-3000 liraymış aidat, şimdi 4000-4500 lira olmuş, %66'lık bir artış var. Güngören 2200-2700 lira arasıymış, 3500-4200 lira olmuş, %60 oranında bir artış söz konusu. Beykoz 4500-5500 liraymış geçtiğimiz yıl aidatlar. Bu yıl 8000-8500 liraları bulmuş, %60'lık artışla. Çekmeköy 3000-3500 liradan 4500-5000 lira arasına o banda gelmiş. Orada da %56'lık bir artış var. Aldığımız ilçeler bunlar değil mi arkadaşlar? Başka bir yer söz konusu değil. En yüksek artış olan ilçeler bunlar. Sadece İstanbul ölçeğinde mi benzer bir durum var? Hayır. Yurdun birçok noktasında, kozmopolit şehirlerde benzer tablolar var. Peki ne oluyor? Aidatlar niye bu kadar zamlanıyor? Ortada nasıl bir gider farkı var? %67 oranında maliyetler arttı mı? Yoksa bu fahiş artışlarda bir usulsüzlük mü söz konusu? En önemlisi aidat dolayısıyla hakikaten tersine bir göç, aidat göçü var mı bu büyük şehirlerde, İstanbul'da? Tesis Yönetimleri Derneği Başkanı Suat Sandalcı'ya soracağız. Bu konuyu değerlendireceğiz birlikte. Suat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Osman Bey, iyi yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkürler. Geçtiğimiz dönemde de, geçtiğimiz yıl zannederim biz bu konuyu yılın sonlarına doğru sizinle değerlendirme fırsatımız olmuştu. Bugün gelinen noktada ne söylersiniz bu duruma ilişkin? %67 oranında bir artış gerçekçi mi?
Şimdi şunu söyleyeyim Osman Bey. 2025 yılımızın Ocak ayı itibariyle asgari ücrete yaklaşık %60 oranında bir %30'luk oranında bir artış meydana geldi. Tabii ki sitelerde aylık giderimizin yaklaşık %70'lik bölümü personel giderlerinden oluşmaktadır. Geri kalan %30'luk kısmı ise diğer hizmet kalemlerinden meydana gelmektedir. Bunlar nelerdir? Asansör bakımlarımız, ortak kullanım elektrik faturalarının ödenmeleri, su faturalarının ödenmeleri, temizlik malzemesi alımları gibi o %30'luk kısmıyla ilgili de bir giderimiz mevcut. Şimdi Bizim yapmış olduğumuz saha çalışmaları, gayrimenkul uzmanlarıyla yapmış olduğumuz görüşmeler, akademisyenlerimizle yapmış olduğumuz çalışmalar nezdinde dedik ki 2025 Ocak ayı itibariyle yeni aidat tutarlarına öngörümüz, zam öngörümüz yaklaşık %45 bandında olabilmeli. Bunun üstündeki aidat artışlarıyla ilgili o sitenin ortak kullanım alanları, fiziki şartları, sosyal donatıları incelenmeli. Hani %5'lik gibi bir oynama da göz önünde bulundurduğumuzda %45, %50 oranları makul seviyededir. Ama şimdi baktığımızda %60, %70 hatta %100'e varan bir aidat artışlarıyla ilgili Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneğimize çok sayıda şikayetler gelmektedir.
Var.
Bununla ilgili tabii ki bu sitenin bütçeleri denetlenmeli. Sitenin yeni aidat tutarları nerelerde zam yapılmış, bunlar alınan fiyat teklifleri denetlenmeli. Çünkü şu anda sektörde ciddi anlamda bir başıboşluluk var. Yani şu anda her önüne gelen yöneticiyim diye sektörde hizmet vermeye çalışıyor. Bugün gayrimenkul sektörünün en önemli yapı taşı haline gelmiş site aidatlar. Bakın dünden beri gayrimenkul sektörünün mimarı, biz ona öyle diyoruz, Evrim Kırmızıtaş'la birlikte sizin yan yayınlarınıza da konuşuyor kendisi birçok yayında. Ya gerçekten artık bu aidat tutarları sebebiyle insanlar oturduğu dairelerden, binalardan taşınmaya karar verdiler. Neden? Kiranın üstünde aidat talep ediliyor insanlardan.
Doğru.
Şimdi bunun kanunda bir yeri de yok. 634 sayılı kat mülkiyet kanunu der ki kiracı ödediği kiranın üstünde aidat ödemez. Yani ödeyemez. Maksimum isteyeceğiniz aidat tutarı kira bedeli kadardır. Ama biz de diyoruz
Kira bedelinin üstünde istenilen aidat yasal yükümlülüğü olmayan bir durum mu?
kesinlikle eğer bununla ilgili yönetim planı detaylıca incelenmeli. Şayet yönetim planında aksi bir karar alınmadıysa kat malikleri genel kurulunda tapu sahipleri bu toplantıya katılıp %50 artı bir oy çokluğuyla 20 bin lira kirası olan bir sitede, daire kirası olan bir sitede eğer ki 25 bin lira aidat kararı alındıysa oradaki farkı dairenin gerçek sahibi ödemekle yükümlüdür. Dolayısıyla burada kiracı sitenin banka hesabına maksimum ödeyebileceği aidat tutarı kira bedeli kadardır. Bu da kanunda açıkça belirtilmiştir. Bunu kiracıdan talep edemezsiniz. Ama biz diyoruz ki zaten doğru olan usulen, esasen ve ahlaken ödediği kiranın %35'i kadar aidat ödeyebilir. Bu doğru bir orantıdır diye bakarken artık bırakın Kira bedeli kadar aidat, onun üstünde aidat talep edildiği ile ilgili şikayetler derneğimize geliyor. Sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin her noktasında toplu konut yaşam alanlarında aidat avansları ile ilgili çok ciddi şikayetler almış durumdayız. Biz diyoruz ki nasıl ki kiralamalarda, satın almalarda uzman gayrimenkul şirketleriyle çalışıyorsa insanlar, işini bilen profesyonel tesis yönetim şirketlerinden destek almaları gerekmektedir.
Destek alsınlar.
Bu anlamda da sizin TV100 aracılığıyla duyuralım. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız, Meslek Hizmetler Genel Müdürlüğümüz 634 sayılı kat mülkiyeti kanuna tabi yönetim faaliyeti hizmeti veren firmalarla ilgili bir çalışmanın içerisinde bu anlamda yönetmelik çalışmaları hazırlanıyor. İnşallah önümüzdeki süreçte de lisansı olmayan herhangi bir firma, şirket hizmet veremeyecek.
Suat Bey, şöyle iddialar da söz konusu, onu da sorayım size. Var mıdır bunun karşılığı? Çünkü aidat böyle fahiş rakamlara gelince ödenememe gibi durumlar da ortaya çıkıyor ister istemez kiracılar tarafından. Kirayı mı ödesinler, aidatı mı? Böyle durumlarda karşı karşıya kalınca ev sahipleri bunu fırsata çevirip kiracıyı evden çıkarmaya falan çalışıyorlarmış. Var mıdır bunun karşılığı realitede? Doğru mudur?
Yani genel itibariyle böyle bir şey kesin diyemeyiz ama bunun istisnaları var. Şimdi kişi aidatını ödeyemezse bir kere taşınmadan önce, bir yeri kiralama veya satın almadan önce oranın anayasası olan yönetim planını detaylıca incelenmeli ve sonrasında oranın aidatı ne kadar diye bir bilgi alışverişinde bulunmalı. Artık günümüzde eskisi gibi siteler, apartmanlar yok. Tiyatro salonu olan, iki tane havuzu olan, güvenlikte korunan siteler var.
Doğru.
Bugün o sitenin aidatı ödenmezse oradaki hizmet aksar. Hizmet aksarsa projenin imajı zedelenir, kalitesi düşer. İşte o siteyle ilgili de aylık ödenmesi gereken zaruri giderler vardır, gider kalemleri vardır. Dolayısıyla eğer sizler aidatınızı ödemezseniz yönetici %5 gecikme zammı uygular ve doğal olarak 3 ay üst üste siz aidatınızı ödemezseniz icrayla baş başa kalabilirsiniz. Ta ki kiracı aidat avansını ödemezse mütesessilen mal sahibi de sorumludur. Aynı anda icra takipleri mülk sahibine de başlatılır. Yani kiracıyı oradan daireden çıkartmak bir çözüm değil. Sonra o kiracının ödemediği aidatı da siz ödersiniz mülk sahibi olarak.
Peki. Suat Sandalcı, çok teşekkürler katkıların için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Evet, önemli meselelerden bir tanesi aslında aidatlar. Günümüzde yeniden bir problem haline geldi. %60'ın üzerinde, %70'in üzerinde.